Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. on Ağustos iki bin yirmi üç günlerden Perşembe arkadaşlar. Güzel bir montajın sonuna gelmek üzereyiz. Arkadaşlar darbeli kompresörlü makine ile petek temizliği yapıyoruz. Pislikleri görüyorsunuz, tortuları, çamurları görüyorsunuz. Sıfır kombi taktırdığınızda veya kışın doğalgaz faturası çok aşırı geliyorsa, peteklerin üstü ısınıp altı ısınmıyorsa kesinlikle ve kesinlikle darbeli kompresörlü makine ile peteklerinizi temizletmelisiniz arkadaşlar. Dünyanın neresinde olursanız olun darbeli kompresörlü makine ile temizlenmeli arkadaşlar. Kimyasalla temizletmek kesinlikle yasak. Kombiniz garanti kapsam dışı oluyor veya kombinizin garantisi olmasa bile içindeki o-ringlerden falan su kaçırmaya başlıyor ve kombiniz çöpe gidiyor. O yüzden kimyasaldan uzak durun. Burası arkadaşlar Çiftlik Kavşağı. Mahallenin ismini unuttum. Çamlıca Mahallesi sanırım. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Birazdan montajımızı da çekeceğiz. Oradaki videomuzda görüşmek üzere. Montaj videomuzda arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Dediğim gibi Ankara'da kombi işi, tesisat işi bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.